Evet değerli arkadaşlarım, iki buçuk eksen freze eğitimlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi yine aynı örnek parça üzerinde pah işlemini yapacağız. Daha önce solidcam işlerin içinde tanıma komutuyla, pah tanıma komutuyla bunu yapmıştık. Şimdi ise profil komutuyla bu işlemi yapacağız arkadaşlar. Dolayısıyla solidcam iki buçuk işlerin içinde iken yeni freze diyorum. Ee, bir solidcam proje şeklinde kaydet bunu. Ee, buraya da diyelim ki pah tanımlama, yani isim olarak pah tanımlama iki diyelim. Masa üstüne kaydetsin ve ölçü sistemi de metrik olsun. Pencereyi onaylıyorum. Tezgah türüm Avea bin Fanuc tezgah. Referans noktasına tıkladım. Mark referans noktası bir, pozisyon bir, e, model kutusunun üst ortası yüzey seç ve yüzeyimi gösterip referans atama işlemini gerçekleştiriyorum. Penceremi onayladım. Burayı da onaylayalım. Sonra stok modele gidiyorum. İsmi değiştirmeyeceğim. Burası kutu değil de üç D model olsun diyorum. Seçim filtresi kısmına parçamı gösterip onayla dedim. Hedef modele gidelim. Otomatik olarak geldi. Burayı da onayladık. Tezgah türümüzü tekrar gösterdim ve onay verdim. Arkadaşlar pah kırma küçük bir operasyonda olsa bir C A M işlemidir. Ee, buradan solidcam işlerin, daha doğrusu solidcam iki buçuk işlerin içinden profil komutuyla bu sefer bu işlemi yapacağız. Profil komutunu çalıştırıyorum bu aşamada. Şimdi komutu iki defa kullanacağım. Hem şu kenarlara hem de buradaki kenarlara pah kırma işlemi yapacağım. Ama farklı ölçülerde yapacağım bunu. Dolayısıyla işin adına e, ne diyelim mesela? Kenarlara pah kırma diyelim. Kenarlara ya da kenara, tek bir kenar olduğu için kenara pah kırma diye işin adını isimlendiriyorum. Sonra geometrime tıkladım arkadaşlar. Geometri seçimi yapacağım bu aşamada. E, bakın tutuyorum. Şurayı seçiyorum. Zincir bir olarak da geldi ve onay ver dedim. Takıma geldik. Tanımla diyoruz. Sol alt taraftan freze takımı ekle. Pah takımı. Default ölçüleriyle alabiliriz. on milim çapında matkap, ağız sayısı iki olsun. Takım bilgisi kısmından herhangi bir şeyi değiştirmeyeceğim. Kaydet, hesapla, bu takımı seç diyorum.
Seviyeler kısmına geldim. Emniyetli mesafe iki, freze düzlemleri ilk seçenek sabit. İşin üst düzlemine tıklıyorum. Bu yüzeyimi seçiyorum. Onay verdim. E, profil derinliğine direkt değer girebilirsiniz ya da profil derinliği kısmına tıklayıp mesela şu noktayı gösterebilirim. Tekrardan onay verdim. E, bu aşamada teknoloji kısmına gidelim arkadaşlar. Takımımızın yönü sol seçili. Burayı sağ yapıyorum. E, geometriye tıklayıp bu arada bunu görebilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan onaylayalım. Derinlik tipi sabit. İşte şurası, bakın profil komutuyla bu işlemi yaparken arta kalan malzeme kısmından pahı seçeceğiz. Genişletme kısmı da e, daha önce bizim pah tanımlama komutuyla benzer bir şekilde çalışır. Değeri arttırdıkça buradaki değer şu e, yataydaki kırmızı çizgi, yani şöyle anlatalım daha basitiyle. Şu mesafe artacaktır arkadaşlar. Biz buradaki değerimizi arttırdıkça o mesafeyi de arttırmış olacağız. Mesela beş milimetre diyerek bir deneme yapalım. Bağlantılar kısmına geldim. Yayla işim yok. Burayı da giriş ile aynı yap diyorum. Alçalma tipi ilerleme. Evet, bu şekilde kaydet, hesapla ve simülasyona git diyorum. üç D katı simülasyon. Yüksek kaliteyi seçtim. Simülasyonu başlatıyorum. Şurada bir bozulma var mı? Evet, buradaki beş mesafesini ikiye indirgeyelim arkadaşlar. Kaydet, hesapla, simülasyona git diyelim. Evet. Şu anda daha sağlıklı olduğunu görebiliyorum. Bakalım bir düzenlememiz gereken bir şey var mı? Bu arada geometriyi seçtik. E, takımımızı tanımladık. Seviyeler kısmında e, gerekli kısımları gösterdik. Teknoloji kısmı gelişmişte bir şeyimiz yok. Şurayı bir tekrar takımımızın yönünü sol olarak ayarlayalım.
Evet, şu anda bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Ya bunun böyle pürüzlü gözükmesinin sebebi şöyle yakınlaşıp yüksek kalite diye bakarsanız pahın sorunsuz olarak açıldığını görebilirsiniz. Evet, bu işlemi tamamladıysak alt taraftan kaydet ve kopya diyorum. Çünkü benzer bir işlemi bir daha yapacağım. Aslında operasyonu kopyalıyoruz bu aşamada. Tekrar pencere geldi önüme. Bu sefer isimlendirme e, kenara pah kırma değil de deliklere pah kırma olsun diyorum. Deliklere pah kırma. Geometri olarak da şöyle yeni diyerek bu sefer delik geometrilerini seçmemiz gerekecek. Şöyle geldim, bakın buradaki profilimi seçiyorum. Burayı seçtim. Burayı seç ve şurayı seç diyorum. Sonra üşenmeyip bunların hepsine sağ klik yap, saat yönü, buna gel sağ klik saat yönü, üçüncüye sağ klik saat yönü ve dördüncüyü de yine saat yönü olarak ayarlayıp sonrasında onay veriyorum. E, bu sefer bakın takımı buradaki delik çapı arkadaşlar on milim ne kadarmış bakalım. on milimetre olduğu için ben e, matkabımı kullanırken, yani pah takımını kullanırken onluk matkap seçmiştim. O çapını on beş milimetre yapacağım. Çünkü birazcık da mantığa uysun isteriz. E, düşünsenize on milim çapında bir matkap deliyorsunuz, e, delik deliyorsunuz. Bunu on milimlik bir matkapla havşalayamazsınız. En azından deliği büyütelim, on beş yapalım. Burayı iki ağızlı yaptık yine. Kaydet ve bu takımı seç diyorum. Seviyeler kısmına geldim. Emniyet mesafem iki. İşin üst düzlemine tıklıyorum. Yine bu yüzeyimi seçeceğim. Sıkıntı yok. Onay ver. Profil derinliği kısmına da bu sefer bir değer gireceğim. bir milim değerini giriyorum. Teknoloji kısmına gel. Takımın yönü sol. Geometri tamam. E, derinlik sabit. İşleme yönü sadece ileri talaş kaldırsın. Burada pah seçili. Paha geliyorum. Şurayı mesela değiştirip üç yapıyorum bu sefer. Gelişmiş kısmında bir şeyim yok. Bağlantılar kısmında evet bir önceki pencereyle aynı. Kaydet, hesapla ve simülasyona git diyorum. üç D katı simülasyon başlatalım. Evet, bu neyden kaynaklı olabilir? İstenmeyen bir durumla karşılaştık. Teknoloji kısmın e, bakalım nerede? Evet, teknoloji kısmından şöyle takımımızın yönünü bir değiştirmeyi deneyelim.
Evet, şu anda bir sıkıntımız yok. Buna şöyle yakınlaşırsak daha rahat göreceğiz arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Deliklerimize sorunsuz bir şekilde havşalama işlemini yapmış olduk. Eğer bu deliklere diş çekilecekse havşanın miktarını bir tık daha ne yapabilirsiniz? Arttırabilirsiniz. Yani biz daha önce profil tanımlama komutuyla yaptığımız, daha doğrusu pah tanımlama komutuyla, nerede hocam bu komut? Bakın şurada pah tanımlama komutuyla yaptığımız pah kırma işlemini profil komutuyla da tamamlamış olduk. İşlerin üzerine sağ klik yapıp her ikisinin de ortak simülasyonunu görelim. Evet, olay bu kadar net bir şekilde çalışmakta. Burada şu ikisinin ön izlemesini kapatalım. Şuradan bir pah tanımlamayı deniyorum tekrardan. Geometri kısmına geldim. Bir katı model seçmemi isteyecek benden. Katı modelimi seçiyorum. Eğer hem deliklere hem kenarlara ortak bir e, havşa havşalama işlemi yapacaksak direkt katı modeli seçebiliriz. Veya e, daha önce pah tanımlamanın içinde sizlere şu kısımlarla oynayabileceğimizi söylemiştim. Mesela delik çapı kaç burada? Şöyle bir şey yapmak istiyorum diyelim ben. E, buradaki delikleri göz ardı ederek sadece kenarları seçmek istiyorum. Bunu pah tanımlama komutuyla yapacağım. Bakın hazır bu bunu farklı videoda anlatacaktım ama yeri gelmişken bahsedelim arkadaşlar. Burada minimum çap on milim. Buradaki delik çapı da on milimdi hatırlarsanız. Ben eğer bu şekilde parçayı seçersem şöyle hem delikleri hem de kenarları algılayacaktır. Ama ben buradaki minimum çapa gelip yirmi dersem mesela parçayı seçersem bu sefer ne olacaktır? Sadece kenarları seçecektir. Çünkü yirmi milimetre olan çap bu çap değerini aşıyor arkadaşlar. Yani pah tanımlama komutuyla kenarları sadece pah kırmak isteyeceksem böyle bir seçim yapabilirim. Bunun haricinde e, çap filtrelemesinin hemen altında bulunan e, başka bir özelliğimiz de var arkadaşlar. E, buradaki açı normal default konumuyla doksandı. Önce şöyle bir gösterelim size. Yani doksan e, haliyle. Şuraya seçtiğiniz yüzey bu alt tarafa otomatik olarak gelecektir. Şöyle bir komutu kapatıp tekrar bir yeni diyelim.
Bakın penceremiz ilk geldiğinde minimum çap buraya on olarak gelmiş. Burası default konumuyla doksan. Tekrar tıklarsak buraya otomatik hem delikleri hem kenarları seçecektir. Ama bunu sağ klik yapıp sil dersek mesela şurayı açıyı, e, bu arada burası açı filtreleme. Bu konu üzerinde çok durmayacağım. Sebebi şu. Biz SolidCam iki bin yirmi versiyonunu kullanacağız arkadaşlar. Bu özellik aslında e, iki bin yirmi birde gelen bir özellik. Yani bu pencere şu kutucuktan normalde bir tane daha olduğunu düşünün. Atıyorum kırk beş dereceden kırk beşe ya da otuzdan kırk beşe olan e, sadece bu açılarla pah kırılmış kısımları algıla özelliğidir. E, buradaki özellik esasında. Yalnız bu operasyonda böyle bir şeye çok gerek var mı? Bence yok. Çünkü neden? Zaten pah kırma işlemleri bizim e, imalatta parçanın kenarlarındaki keskinlikleri gidermek amacıyladır. Veya deliklere fazla miktarda yapılıyorsa bu işlem o deliğe diş çekilecektir. Bunun için yapılıyordur. O yüzden şu özelliği şimdilik es geçiyorum. Ee, ama ne işe yaradığını da bilelim. Açı değerlerini değiştirerek buradaki parça üzerinde mesela buraya kırk beşlerini girerek e, kırk beş dereceyle pah kırılmış kısımları yakalamamıza imkan veren bir komuttur. Ama dediğim gibi iki bin yirmi birde daha kullanışlı. Ben şöyle bu eğitimleri iki bin yirmi versiyonunda tamamladıktan sonra özellikle SolidCam'in en son sürümünde sadece uygulamalar olacak şekilde başka bir eğitim seti de oluşturacağım. Mesela diyelim ki iki bin yirmide tornayı, e, SolidCam tornayı anlattık. iki buçuk eksen, üç eksen, çoklu eksen hem komut hem uygulama yaptık. Akabinde de arkadaşlar SolidCam'in son sürümünde de sadece işte SolidCam iki bin atıyorum yirmi dört ya da yirmi beş uygulamaları şeklinde bir eğitim setimizde olacak. Hazır pah tanımlama komutunu kullanmışken burada, e, hem deliklerimize hem de, e, ne diyelim kenarlara pah atama işlemini yapalım. Ama şu oku kaldırarak tabii ki. Onaylayalım. Evet, takım kısmından tanımla diyerek bir takım seçeceğim. Bakın bu sefer biraz önce profil komutuyla kenarlara ayrı pah, deliklere ayrı pah kırmıştık. Burada ise ne yapacağım arkadaşlar? Hem deliklere hem kenarlara farklı bir komutta ve farklı özellikte aynı anda ne yapacağım? Pah kırma işlemini yapacağım. Delik çapımız, daha doğrusu matkap çapı on beş olsun. Ağız sayımız iki ağızlı olsun. Takım bilgisinde herhangi bir şey değiştirmeyeceğim. Kaydet ve bu takımı seç diyorum.
Seviyeler kısmına geldim. Emniyetli mesafe iki, upper level kısmına geliyorum. Üst düzlemimi seçtim. Onay verdim. E, chamfer depth kısmına da bir buçuk diyorum pah derinliğini. Teknoloji kısmına gel. E, kesme çapı üç olsun. Güvenli offset sıfır bir kalabilir. İşleme yönü tek yön. Direction climb. Ee, başka bir şey değiştirmeyeceğim. Bağlantılar kısmına gel. Yay değil yok diyorum. Burayı da giriş ile aynı. Sonrasında kaydet, hesapla ve simülasyona git diyorum. üç D katı simülasyon dedik. Şuradan simülasyonu başlat diyelim. Evet, gördüğünüz gibi ben derinliği arttırdığım için buraya ne oldu? Daha fazla, daha derin bir şekilde havşalama işlemini program yapmış oldu. Evet, olay bu kadar basit arkadaşlar. Profil komutuyla e, pah kırma özelliğinin yanı sıra yine benzer bir işlemi daha önceki videomuzda da anlattığımız üzere pah tanımlama komutuyla da e, yapmış olduk. Faydalı olmasını diliyorum arkadaşlar. Pah tanımlamayla ilgili özellikle stok model tanımlarken seçtiğimiz o üç B model neden seçiliyor? Yani neden orayı kutu seçmedik de üç B model seçtik? Bir sonraki videoda da üşenmeyip detaylı bir şekilde bunu anlatacağım. Sonra iki buçuk eksen içinde yine kaldığımız yerden komutlarımızı işlemeye devam edeceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Katılda kalın, sağlıcakla kalın.